Cankurtaran Yaşam Savunması Artvin Hopa. Ee, bizler yani tabii ki yıllardır ülkemizde bedel ödeyen bu uğurda arkadaşlarımız var ama biz canımızla bu bedeli ödedik. Yaklaşık on beş yıldır süreye denk gelen bir mücadelemiz var. Öncesinde köyümüze iki sefer e, madenle geldiler. Ruhsatlar alınmıştı. Köylünün mücadelesiyle biz bu madenleri durdurduk.
Bu hangi köy pardon? İsim verebilir misin?
Artvin Cankurtaran, Hopa Cankurtaran Dağı diye geçer. Köyümüzdeki bu e, maden projesi değildi aslında olan şey. Ama daha öncesinde bildiğimiz için taş ocağıyla gelenlerle aynı firmanın başka bir kolu olarak geldiler karşımıza ve bizim karşımıza mesire alan projesiyle geldiler. ÇED raporlarında mesire alanı projesi yapılacak yerde tamamen maden faaliyeti olabilecek imarelerin olduğunu biliyorduk. Biz bunu TEMA'nın çıkarmış olduğu şemalardan elimize aldık. Mahkemelere verdik, sunduk. Tam pandemi döneminde bir kez daha karşımıza yine taş ocağı ruhsatlarıyla geldiler başka firmalar. Yine köylü mücadelesini verdi muhtarından en yaşlısına kadar. Biz bu taş ocağı ruhsatını da iptal ettirdik. Sonrasında iki bin yirmi üç yılın ortalarında bir duyduk ki mesire alanı projesi var. Dedik ki burada mesire alanı olmaz. Şirket dedi ki olur. Dedik ki olmaz, işte ağaç kesmeyeceğiz. Onu yapmayacağız. Yok köyden uzaktır. İşte bölge güzel bir bölge. Aramızdan abilerimize rantlarından pay vermeye çalıştılar. Tekliflerde bulundular. İftiralar attılar. Mücadele mücadele derken üç Eylül'e geldi. üç Eylül günü e, şirket tetikçisi, azmettiricisiyle kesim yapılacak bölgeye geldi. Köylülerle birlikte abim de o bölgeye bu talanı, kesimi durdurmak için gitti. Yaklaşık bir yarım saatlik mücadelenin sonunda şirketin tetikçisi silahla orada bulunan arkadaşlarımıza, abimin üzerine kurşun yağdırdı. Yani jandarma bilgisinde yedi el ateş edildi. Bu yedi elin üçünün oradaki abimin bir kurşun alması, diğer iki arkadaşımızın yaralanmasıyla diğer kurşunların aslında nereye gittiği belirsiz ama oradaki herhangi bir insanımıza da denk gelebilirdi. üç Eylül, üç Eylül günü biz Reşit Kibar'ı Cankurtaran'da ormanlarını, köyünü, oradaki arkadaşlarını korurken Yapısoy firmasına kurban verdik maalesef.
Şehit olan abin Reşit Kibar değil mi?
Canice katlettiler planlı bir şekilde. Cankurtaran Yaşam Savunması üç Eylül'den sonra kurulan bir platform.
Artvin'in en güçlüsü dersek Neşe ablaya ayıp etmiş oluruz. Yıllardır Yeşil Artvin Derneği Artvin'de madene karşı büyük bir mücadele veriyor. Kazandılar. Kazanmalarına rağmen halen daha şirketler, yani Cengiz, bildiğimiz ülkenin anasını ağlatan Cengiz oradan halen çekilmedi, faaliyetlerine devam ediyor. Yetmezmiş gibi bugün Şavşat'ta, Ardanuç'ta, işte en büyük tehlike Arhavi'de, Vaminon'u biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. on köyü kapsayacak bir maden ruhsatlandırılmış yer var. Arhavi halkı şu anda onun mücadelesini veriyor. Bizler Artvin halkı olarak bu mücadeleye tamamen kenetlendik. Her zaman birbirimizin yanındayız. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Asla vazgeçmeyeceğiz. Ha bugün Cankurtaran, ha bugün Vaminon, Arhavi'nin dağları hiç fark etmiyor. Artvin halkı yenilmez, Cerattepe geçilmez diyor ve Cankurtaran'dan tüm ülkeye selam söylüyoruz. Herkesin Reşit Kibar'ın sesi olmasını istiyoruz.
Reşit Kibar ölümsüzdür.